Merhaba, merhaba arkadaşlar ya. Teknik bir sorun yüzünden arkadaşlar şu anda çekiliş videom yüklenemedi arkadaşlar. Şimdi hemen o çekiliş videomun videosunu açacağım. Sanırım Avi ile çektiğimden oldu. Bu dosya işlenemiyor falan filan dedi. Şimdi hemen çektiğim videoyu izletiyorum size.
İsobqba Gaming'den herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben İsmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kuramızı çekeceğiz. 30'unda çekeceğim demiştim. Saat 12.30 30 Nisan arkadaşlar. Kuraya katılan 8 kişi var arkadaşlar. İlk katılan Killer EVP, Tuna Berk, Mamilo RJ, Kaan Özer, Emir King, Berke Kirman, Halil Göksun, Burkay arkadaşlar. 8 kişi. Gördüğünüz gibi kura çeke yazdım hepsini, 8 tane. Çekiliş yapıyoruz. 3 tane kazanılacak. İlkine CSGO'da 7 tane silah. İkinci Unturned'da 2 tane silah ve üçüncüye de PD'de bir tane silah veriyoruz. Hepsi silah skinli tabii ki de. Hemen çekilişimizi yapalım arkadaşlar. Bastım. Evet arkadaşlar. Burkay birinci, Kaan Özer ikinci ve Tuna Berk üçüncü arkadaşlar. Hemen yazalım. Şöylemesine onu bir kopyalayalım. Alta CTRL V birinci, ikinci ve üçüncü olmak üzere arkadaşlar. Yanlış yaptık onu. Üçüncü. Şöylemesine arkadaşlar. Bu arkadaşların benim bu videonun altına yorum yazmasını istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın demek istiyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.